Merhaba arkadaşlar. Bugün 4-5 çeşit uygulamada satranç oynayacağız. Bu Magnus Carlsen Play Magnus diye geçiyor bu uygulamanın adı. Beyazlarla başladık. Ben Vezir Gambit'ini seviyorum. Genelde satranç oynarken. Kanalın isminde GM yazıyor fakat bunun benim resmiyette Grandmaster falan değilim. Yanlış anlamayın o konuda. Evet, D5 sürdü Magnus Carlsen karşısında. F3, at F3 yapabiliriz. At F6 geldi. Klasik açılış. İkimiz de klasik açılış yapacağız. Genelde at F3'ten önce diğer atı da F3'ten gelişirim. Beyazlarda bu açılışı oynamayı çok severim. Genelde internette de bu tuzağa düşüyorlar yani. C4 alıyorlar açılışta. Ve o C4 piyonunu korumaya çalışıyorlar. Magnus Carlsen zaten bilgisayar yeri oynadığı için bu tuzağı yemedi. Gördüğünüz gibi E7 geldi. Merkezi parçalasak mı? Ya da fili gelişelim. F4'e gelişim önemli arkadaşlar. Rok attı. <clears throat> Rok da kaleyle şahın yer değiştirmesidir. Bilmeyenler varsa. Eğer kale hareket ederse ya da şah hareket ederse rok atamazsınız. Ya da oraya bir taş tehdit ediyorsa o kanata rok atamazsınız. Şahın olduğu tarafa şahın tarafına ne deniyordu? Unuttum ya. <laughs> Aklımdan çıktı. Şah kanadı, vezir tarafına da vezir kanatı denir. Şimdi bizim iki tane taşımız şah kanadında geliştirdik. Ben bu varyasyonu, açılışı çok oynadığım için genel devam yollarını biliyorum. Evet. Biz de rokumuzu hazırlayalım. Gelişimi tamamlamak önemli ve bize tempo kaybettirdi burada. Tempo kaybettirdi Magnus Carlsen. Bakalım bize karşılık A6 oynadı.
Yani genelde bu açılışta bir A4 sürerim. B5'leri kesmek için. Evet, şunu yukarıya alayım. Devam. Merkeze yönelik bir saldırı yedik. Yani online oyunlarda bu kadar zorlanmıyorum. Rokumuzu atalım biz de. Bakalım. Evet, merkeze saldırı da kaçırdığım bir şey var mı burada acaba? Bir şey göremiyorum. Önceden satranç turnuvasına katıldım. 2 tura katılmama hakkınız var dediler ve belge verdim. Bir tura katılmamak için işim vardı. İlk oynadığım zamanlar 5 maçta 3 maç kazandıydım turnuvada. Ve beni maçtan çıkartmışlar. Durduk yere hakkım yendi. <laughs> Ondan beri bir daha satranç turnuvalarına katılmadım. Hobi olarak oynuyorum. Evet, atla filimizi tehdit etti. Fili bir yerde değerlendirmemiz gerek. Ya da daha güzel bir açıya getirelim fili. Atı merkezileştirdi. Şu atın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Atları kessem mi? Atları kesmeli miyiz? Keselim atları. <laughs> Diğer atla aldı. Gayet iyi. Gelişimimizi tamamlamak için veziri de çıkabiliriz. Ya da biz de atımızı ileriye alalım. Gerçi filimize de saldırı var. Fili de bir yere çekmemiz lazım. Fili ileride nereden değerlendirebiliriz? C3'ten değerlendirebiliriz. Fili şöyle geri çekelim. Ya genelde büyük ustalarda fil çifti avantajı diye bir şey olur. O yüzden sürekli atla fili değişmek istiyor. Kararsız kaldım yani Magnus Carlsen oyun sonlarında çok iyi. Bu konum beni kayba götürebilir. Ama alacağım ya bunu. Şimdi Kalelerin bağlantısını sağlamamız lazım ki gelişimimiz tamamlanmış olsun. Veziri düzgün bir yere çekebiliriz. O fili tehdit etmek için A3'e çekebiliriz. Ya da E hattına gelelim veziri şöyle. İlginç. Bu hamlesini pek anlamadım. Ha, o da gelişimini tamamlamak istiyor olabilir. Magnus Carlsen'in 11. yaşı, yani giderek zorlaşıyor. Kaleyi D hattına getirip piyonu sürebiliriz. <laughs> O da kaleye geldi. Beni mi taklit ediyorsun? Üü. Arkadaşlar, ne yapalım? At merkezde çok güzel durur aslında gene. Ama F6'dan sonra atı neyse bir sürelim. Yapacağı hamleden sonra. Ha, F6'yı sürdü. <laughs> Şimdi atı nereye kaçacağız? Atın gidebileceği mantıklı at G4 ya da C4'e koyabiliriz atı. Yani G4 ya da C4'e atı aktarabiliriz. Ya da şunu yiyecek mi? Şunu deneyelim. Eğer atımızı alırsa vezir E4'ten şah kanadına bir saldırı yapabiliriz. Ama oradan biz mat çıkartamayız. En iyisi atı müsait bir yere geçelim, geri kalmayalım. Kale B8. İlginç. Bu belki de en iyi hamlelerden birisi olabilir. Ben de göremedim. Piyon sürecek, evet. B7'deki piyonu sürmek istiyor. Muhtemelen. Onun önünü kapatalım biz de. Hem de filleri değişmekle tehdit etmiş oluruz. G6.
Of. Bu arada benim elom ya fazla oynamadığımdan resmiyette turnuvalarda arttırmadım ama internette 1600 2000'lere kadar çıktığım oldu. Burada fark ettiyseniz şah kanadını çok zayıflattı. Bir atak denemesi yapıp sonradan filleri değişebiliriz ama filini zaten hiç geliştirmedi. Bu ona bir rahatlık verir. Şöyle bir atak planlayalım. Evet, atımızı istedi. Fili alsam mı? Bilemedim. Hem E6'yı da tutmuş oldu. 11 yaşında adam böyleyse ilerleyen yaşlarını siz düşünün. Atı koruyalım şimdilik. Fili geldi. Arkadaşlar gelişim şimdi eskiden değil de günümüzde konumsal satranç çok önemli. Adam konumunu geliştiriyor fark ettiyseniz. Gerçi bilgisayar olmasa normal bir insan benim elolarımda bu kadar iyi oynayamaz. Yani onu da göreceksiniz. 3 tane de sınav yaptım bugün. Anadolu Üniversitesi Havacılık Yönetimi sınavları. Uçaklarla meteoroloji falan zordu. O yüzden biraz yorgunum. Ne yapsam? File vuralım ya. Vezirle aldı. Ben kendimin biraz üstün olduğunu düşünüyorum. Yani ters, yani eğer oyun sonuna girersek, oyun sonu dediğimiz şey de vezirlerin değiştirilmesi. Oyun sonuna girersek muhtemelen ters kanatlı filler olduğundan dolayı berabere bitecek bu oyun. Büyük ustalar genelde bu tarz oyunlarda berabereye bitirir.